Zararlar.
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Hiçbir şey yok.
Bitik, bitmiş. Evet, bitik. Ee, tek ürün mü? Başka ürün yok mu?
Tek elmaydı burası.
Başka yok mu?
Baş
Tabii doğal afetler son yıllarda Türkiye'yi çok olumsuz bir şekilde etkiliyor. Afet sayısı da hızlı bir şekilde artıyor. Tabii afet sayısının artmasının yanı sıra afet, afetin şiddeti de artıyor. Maalesef e, Nisan aylarında, Nisan'ın onundan itibaren on, on bir, on iki Nisan'da eksi yirmi dereceleri gördük. Bu son otuz yılın en düşük ısı değerleri. Ve e, bu afet tabii Türkiye genelinde baktığımızda e, tarihin en büyük afeti olarak da tarihe geçmiş bulunuyor. E, Türkiye'de birçok vilayetimiz ve birçok vilayetimizde ürünlerimiz bu afetten olumsuz etkilendi. Tabii bu bölgeyi bugün geziyoruz. E, biraz evvel Karaman'daydık. Orada da elma bahçelerinde yüzde yüze varan oranda zararlar var. Ereğli'ye geldiğimizde burada da elma ve kiraz üretiminde yüzde yüzler mertebesinde zarar görünüyor. Ama sadece meyvelerimizde değil, tabii diğer ürünlerimizde de değişik oranlarda zararlar var ama sadece meyve bahçelerimiz değil, buğdaylarımız da, arpalarımız da oda başkanlarından aldığımız bilgilere göre yüzde yirmiler mertebesinde, yüzde yirmiler seviyesinde zarar görmüş durumda. Özellikle üreticilerimizin devletimizden beklentileri var. Tarsim çok önemli, önemli bir kuruluş. E, fakat Tarsim'de istediğimiz seviyeye gelemedik. Yani Türkiye'deki alanlarımızın bugün e, aşağı yukarı beşte biri Tarsim kapsamında. Yine üreticilerimizin de üçte biri Tarsim kapsamında. Tarsim bu süreçte çok önemli. Tarsim'de sigorta yaptıran üreticilerimiz zararlarını tazmin ederken Tarsim kapsamında olmayan tabii üreticilerimiz şu an fevkalade mağdur durumda ve devletin yardımını bekliyor. Üreticilerimizin daha fazla rağbet etmesi, ilgi göstermesi için de Tarsim'e de düşen görevler var. Şimdi üreticilerimiz özellikle gittiğimiz e, sahada alanda e, gördüğümüz kadarıyla Tarsim'in hakkaniyetli, e, adil ve hassas olması konusunda talepte bulunuyorlar. Yani e, hasar tespitlerini yaparken üreticiyi koruyan bir anlayış içerisinde olmaları gerektiğini söylüyorlar. Bu önemli. Burada üzücü olan şey şu, bazı bahçelerde gördük, dallar da kurumuş, meyvenin gövdeleri de zarar görmüş. Yani iyi bir bakım yapılmadığı takdirde Önümüzdeki yıllarda da bazı meyve ağaçları meyve tutumu yapmayacak. Yani bu da görünüyor. Önümüzdeki yıllarda da çiftçimizi zorlayacak ve sıkıntıya koyacak olan bir konu da bu. Bunu dikkate olarak, dikkate alarak yardımları buna göre yapmak ve borç yapılandırmasını buna göre yapmak gerekiyor.